Azrail'den kaçan adam. Saf bir adam bir kuşluk vakti koşa koşa Hazreti Süleyman'ın adalet sarayına sığındı. Yüzü kaygıdan, korkudan sararmış, dudakları morarmıştı. Hazreti Süleyman ona, "Efendi ne oldu?" diye sordu. O, "Azrail bana öyle bir öfkeyle, öyle bir kinle baktı ki," dedi. Hazreti Süleyman, "Peki şimdi sen benden ne diliyorsun? Söyle bakalım," dedi. O da dedi ki, "Ey canları koruyan, rüzgara buyur da beni ta Hindistan'a götürsün. Belki bu aciz oraya giderse canını kurtarır." Hazreti Süleyman rüzgara buyurdu. Rüzgar da onu hemen Hindistan'da bir adaya götürdü. Ertesi gün divan vakti Hazreti Süleyman halkla buluşunca Azrail'e dedi ki, "O Müslümana niçin öfkeyle baktın ey Allah'ın elçisi? Acaba bu işi o adamı evinden, barkından avara etmek için mi yaptın?" Azrail yanıt verdi. "Ey dünyanın iyilik sultanı! Ben ona öfkeyle bakmadım. O ters anladı. Ona hayal göründü. Onu yol üstünde görünce şaşırdım. Çünkü Allahu Teala bana, haydi bugün var onun canını Hindistan'da al buyurmuştu. Şaşkınlıkla kendi kendime, bu adamın yüz tane kanadı olsa Hindistan'a varabilmesi yine de çok uzak, çok uzak demiştim.